Sonra işte süreç başladı. Süreç başlayınca Meral Hanım'a İyi Parti'nin o küskünlüğü, kırgınlığı, dolayısıyla İyi Parti seçmeni hani oy verir mi vermez mi tartışmaları ki aday belirlenmeden bir yıl önce hani kazanacak aday denilerek Kemal Bey'e karşı zaten bir barikat oluşturulmuştu İyi Parti seçmeninde. Bu adaylaşmadan sonra İyi Parti içinden işte örnek Yavuz Ağıralioğlu gibi benzer isimler yine çekincelerini ifade ettiler Kemal Bey'e karşı. HDP ilişkisi üzerinden vesaire diyerek işte inancından dolayı diyenler oldu vesaire. Böyle bir tartışma yaşandı o cephede. Öbür cephede mesela Muharrem İnce aday oldu. İşte Cumhur yeterli imzayı topladı, başvurdu, aday oldu. Muharrem İnce'ye yönelik ağır bir infaz Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler tarafından ağır bir infaz. Bu Muharrem İnce'ye yönelik bu infazı yapanlar içinde, bu saldırıları yapanlar içinde hepimiz gördük, yaşadık ki FETÖ'cü hesaplar, FETÖ'cü diye bilinenler, PKK'lı diye bilinenler, onların yanı sıra Kemal Bey'in seçilmesini şehvetle isteyen doğal olarak Türkiye'deki hani gazeteci büyüklerimiz, işte sanatçılar, emekli generaller filan, onlar da o lince destek verdiler filan. Ve Muharrem İnce taraftarlarıyla Kemal Bey arasında kalın duvarlar örüldü. Geçişkenlik bitirildi. Yani o iftira, hakaret vesaire. Sonra Muharrem İnce çekildi. Hani o baskılar sonucu çekildi ama seçmenleri Kemal Bey'e geçemez hale geldi. O linç sırasında işte olağanüstü bir düşmanlaşma. Yani o duyguyu çok iyi biliyorum, o CHP ve Memleket Partileri arasındaki o düşmanlaştırılma sürecini çok iyi gözlemledim.
Evet, evet. Yani bu sonuçlardan sonra bile hala İnce'ye.
Evet, sonuçlardan sonra bile hala mesela ünlü gazeteciler hala işte İnce'ye hak küfrediyor, hakaret ediyor vesaire.
Evet.
Ya bunlar, bütün bunlar sonuç itibariyle <clears throat> yani 5 yıldır hazırlanılan bir seçimi, 5 yıldır hazırlanılan bir seçimi Cumhuriyet Halk Partisi ve tüm muhalefet açısından söylüyorum. Şartlar çok elverişli olduğu halde kaybettirdi muhalefete. Yani bir de şöyle bir yanlış şeye girildi. Yani durum o kadar iyi ki, hani Tayyip Erdoğan o kadar kötü durumda ki ceketimizi koysak kazanırız.
Evet. Şimdi buraya bir ekleme yapmıştım ya ben Sayın Sevinç. Seçim döneminde şimdi matematik olarak, teknik olarak baktığımızda eğer bir ismin toplumda karşılığı varsa öncelikle bunu kendi memleketinde gözlemleriz. Sayın İmamoğlu Trabzonlu ve AK Parti'nin oradaki oranına ve etkiye baktığımızda bunu göremiyoruz. Şimdi fatura Kemal Bey'e kesiliyor ya. Kemal Bey bu süreçte çok çalıştı, Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi İmamoğlu ya da Yavaş olsaydı kesin kazanırdık inancı teknik olarak doğru çıkmıyor. Ne Trabzon'da doğru çıkıyor ne Ankara'da.
Şimdi
Eğer öyle olsaydı Ankara'yı da getirebilir miyiz arkadaşlar?
Ya bu seçimin teknik, yani dünyada bakılan bir teknik tarafı. Yani bu arada bu siyaset üstü bir şeyden bahsediyorum. Arkadaşlar Ankara'yı da getirelim. Şimdi burada bir İmamoğlu etkisi görmüyoruz. Ankara'ya bakalım. Ankara'da da Sinan Oğan'ın aldığı oyu gösterebiliyor muyuz arkadaşlar? Şimdi Ankara'da da Sayın Yavaş evet çok seviliyor, evet bir karşılık yarattı.
İlk tur sonucu.
Ama Sinan Oğan da yani beklenenin üstünde bir oy aldı Ankara'da.
Şimdi
Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu ile yürünen bu yol ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerçekten çok çalışması başka bir adayla olsaydı belki daha düşük bir rakamla da çıkılabilirdi. Yani bu neye göre söyleniyor? Hangi dayanakla bu iddia ediliyor? Bunu anlamış değiliz mesela.